Anne ben çıkıyorum. Anne!
Geldim oğlum geldim. İçim geçmiş salonda uyumuşum. Hayırdır sen nereye?
Avukatın ofisine geçiyorum ben. Evde daha fazla duramayacağım anne.
Bir gelişme olursa haberdar et beni.
Tamam.
Ah Arzu ah. Kızını, kendini, hepimizi yakacaksın.
Aldın mı pasaportunu?
Az kalsın yakalanıyordum ama. Allah'ım her şey kabus gibi. Kızımı da alıp bir an önce gitmek istiyorum buralardan.
Arzu, ne olur sakin ol. Çok az kaldı, her şey hallolacak.
Sen Melisa'nın çantasını alabildin mi?
Evet evet aldım. Tamam, ben baktım içinde pasaport.
İyi bari. Sağ ol.
Arzu, ben her şeyi ayarladım, merak etme. Bak, paralar burada. Tamam, kalacak yerlerimizi de ayarladım. Yarın sabah erkenden yola çıkacağız.
Bir dakika, bir dakika. Pardon da sen nereye geliyorsun?
Ya ben de sizinle geliyorum.
Saçmalama. Biz böyle bir şey konuşmadık Cengiz.
Arzu, bak Kaya denen o adam bizim ne yaptığımızı biliyor, farkında mısın? Açık açık tehdit etti beni. Sen Melisa'yı alıp çekip gideceksin. Ben ne yapacağım peki? O manyakla mı uğraşacağım yıllarca?
Ne yaparsan yap. Bu benim problemim değil. Üzgünüm Cengiz.
Arzu, nereye gidiyorsun? Bana bak. Biz ne yaptıysak beraber yaptık. Bu işte beraberiz. Eğer ben yanarsam sen de yanarsın, unutma.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Her fırsatta beni tehdit etmeye devam edeceksin.
Bunu yapmaya sen zorluyorsun beni. Ya diyorum ki adam ensemde, anlamıyor musun bunu? Tehditle milyon dolarlık araziye çökmeye çalışıyor. Evime kadar, ailemin dibine kadar girdi ya bu adam. Her şeyimi almak istiyor. Bitirecek beni, anlamıyor musun?
Biliyor musun? Başına gelecekler zerre kadar umurumda değil artık. Ya senin yüzünden hiç suçum yokken kendi ellerimle babamı gömdüm ben, babamı. Bütün bunlara sen sebep oldun. Başımıza ne geldiyse sorumlusu sensin. Git şimdi. Batırdığın gibi pisliğini temizle Cengiz. Bu oyunda ben yokum artık.
Bu kadar kolay değil Arzu. Beni Kaya'ya yem etmene izin vermeyeceğim.